Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta karşınızdayız arkadaşlar. Zorluk modunun ikinci bölümünde karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size diğer videoda dediğim gibi madende devam edeceğim ve elmas buldum tabii ki. Elmas kazma yaptım. Bayağı elmas buldum yani. Keşke videoda olsaydım, kayıtta olsaydım ne güzel olurdu ya. Arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de kendime ev yaptım, bir de köpek buldum. Selamun aleyküm. Şöyle alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir şey topladım. Yani size dediğim gibi hile demeyin lütfen, çünkü çok üzülürüm. Yani hile yapmadım. Kendi ellerimle topladım arkadaşlar. Şöyle pişmiş patatesleri alalım daha. Şöyle şuraya getirelim. En az şunu alalım. Şunu alalım daha iyi olsun. Değil mi arkadaşlar? Bu arada bir köye geldim. Yani madenden çıktığımda yürüyordum, yürüyordum, yürüyordum. Baktım köy buldum. Bir anda da hızlıca geldim. Yani köye. Köyde güzel bir şey görünüyor arkadaşlar. Yani güzel bir köye benziyor. Buradaki yani yalnız her şeyi aldım. Peki sandıkların hepsini bıraktım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu videoda gizli geçit yapmayı düşünüyorum. Yani ama dur, slime gerek bize. Slime. Evet, slime'ımız yok arkadaşlar. Bunun için ne yapmamız gerek? Madene gitmemiz gerek. Şöyle odun alalım. Bazı odunları. Bir dakika. Ben şey yapmadım. Arkadaşlar hemen 2 dakika gelip 2 dakika su içip geliyorum. Arkadaşlar geldim şimdi. Suyumu içtim geldim. Şimdi ne yapacaktık biz? Şeyleri alalım. Odunları alalım. Arkadaşlar sizce bu köpeğimin ismini ne koyak? İsmi ne olsun? Yani ben daha düşünmedim köpeğin ismi ne olsun diye. Biz ne yapacaktık? Ha, madene geçecektik. Doğru, bir dakika. Küreğimiz kırılmak üzere. Kendimize bir tane demir kürek yapalım arkadaşlar. Çünkü küreğimiz kırılacak. Şöyle yaptık yedek. Şimdi başlayalım.
Arkadaşlar bu arada ben belki burada başka bir yerde ev yaparım yani kendime göre. Ya da villa yaparım, bilmiyorum yani. Villa yaparsam direkt ben zengin olacağım. Ben sopan alacağım. Şöyle birazcık kum toplayalım. Tamam. Şimdi şuradan böyle bir yol açsak güzel olur. Şöyle kır kır. Şuraya da kır. Burada slime bulmak çok zor olacak. Slime bulmak çok zor olacak dedim. Kömür buldum. Güzel. Kömürleri bir toplayalım. Kömür lazım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Keşke en azından Enes Batur gibi olsaydım ya. Enes Batur gibi abone olmak çok olsaydı keşke. Bir de gerçekleşiyor. Yuh. Kadar yapmışsın. Şöyle topla topla topla. Toplama da 11. Kata kadar ineceğiz. Evet, elmas kazmamız da kırılacak. Yani ben o evde yaşamayı düşünüyorum yani birkaç gün. Yani birkaç videoda. Şöyle ışık koyalım. Arkadaşlar bu arada ben belki bu 1.16 Minecraft'ı indirmek için size gösterebilirim yani. Belki o videoyu çekerim. Yani istiyorsanız yoruma yazın. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videoya devam ediyoruz. Su içmeye gittim. Ya bugün de çok susuyorum ya.
Şöyle ışık koyalım. Ve demir bulduk. Yani demir bile fazla ihtiyacımız gerek var, gerek var. Daha şey yapmadık. Anvil yapmadık. Anvil ne demek biliyor musunuz? Tabii ki de göstereyim. Ben de Türkçesini bilmiyorum. <laughs> Anvil'ın. Aa, örs, örs, evet örs. Lan örsü unuttum ya. İsmini unuttum resmen. Böyle bir şey olamaz ya. Şöyle burada 24, 23, 22, 21, 20, 20. Kata geldik. Arkadaşlar eğer siz de Minecraft indirirseniz, yani yüklerseniz, siz de eğer elmas bulmak istiyorsanız 11. kata inip öyle bulursunuz. 12, 11 gördüğünüz gibi muhteşem. Muhteşem. İnşallah siz de görürsünüz elması. Aa, bir sürü altın buldum vallahi. Ben buraya ne için gelmiştim ya? Ha, slime için. Slime. Dur şuraya ışık koyalım. Belki burada elmas vardır diyecektim ama elmas yok. Elmas değilmiş. Ama bir şey olmaz. Yine de bir çıkalım bakalım. Ay ödüm patladı. Vallahi ödüm patladı. İskelet. İskelet. Daha fazla güçlüyüm senden. Tam burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey, hiçbir şey yok ama sadece buralarda olabilir. Arkadaşlar inşallah elmas buluruz. Şöyle gidelim şuradan bakalım elmas var mı diye. Şöyle altına doğru gidelim. Şöyle. Şu tarafa doğru. Arkadaşlar bir de şey çok parlıyor. Kır, kır, kır. Altınları.
Altın. İşte bu. Altın bulduk. Aslında diğer madende de altın bulmuştum yani diğer videoda. Ama o da videoyu bitirdikten sonra bulmuştum. 20 tane 30 tane bulmuştum. Bayağı bulmuştum. Kızıl taşları da var. Tamam. Hiçbir şey yok. Bir de çok ses geliyor yemek yerken. Hala düzeltmemişler. Tamam, buraya bir bakalım ya. Merak ettim burayı. Burada da hiçbir şey yoksa yani. Ben kendime yol yapacağım. Dümdüz devam edeceğim. Eski kaldığım yerden. Şöyle bir sürü elmasım var ama neyse gene de çıksın ya. Siz de bir görün arkadaşlar yani elmasları, onun için diyorum. Şöyle buraya ışık koyalım. Şu anda 11. kattayız. Koydum, hiçbir şey anlamadım. Hiç anlamadım yani. Direktmen şöyle tamam. Tamam. Bitti. Şimdi gel şöyle. Şurada bir boşluk olacak. Tamam. Orayı da kapattık. Şimdi dümdüz ilerleyelim. Bakalım karşımıza ne çıkıyor. Kızıl taş çıktı. Şey çıktı, kömür çıktı. Ya oğlum. Bunlarla da bir de şey yapabiliriz. Yapacağım ben. Beton. Bunlarla beton yapabilirim. Size betonun nasıl yapıldığını da göstereceğim arkadaşlar. Ya oğlum. Tamam, şimdi şuraya kapatak. Kapat kapat, tamam. Kapat. Oğlum biraz. Ana elmas. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elmas çıktı. Karşımızda muhteşem bir elmas var. Biraz daha kırarsak şimdi bunları kırar. İnşallah yanlış görmüyorumdur. Elmas. 1 2.
3, 4, 5, 5. Şöyle 5 tane elmas bulduk. Çok güzel oldu ya bizim için. Video için çok güzel oldu. Lan oğlum. Oyun dondu. Devam edelim. Kızıltaş bulduk. Kızıltaş'a gerek yok. İnşallah gene de elmas çıkar ya. Gene elmas çıkar. Arkadaşlar ben bayağı 5 tane elmas bulduğum için mutlu oldum. Yani toplam 40 tane elmasım var. Evde 35 tane elmasım var. 35 tane elmas var. Arkadaşlar ben dedim en azından sadece kızıltaş bulduk. Baktık elmas çıktı ya. Zümrüt de çıksa var ya şaşıracağım. Çıksın çıksın hadi ya hadi. Oğlum. Yağmur mu yağıyor? Bir yağmur sesi geliyor dışarıdan. Arkadaşlar hemen bir bakayım yağmur yağıyor mu yağmıyor mu? Arkadaşlar şimdi geldim. Bayağı yağıyor yağmur. Oha. Yok artık. Şöyle şöyle. O ne? Gördüğümü görüyor musunuz siz? Yok artık. Çüş. Arkama dönüyorum bakacağım. Gerçek bu değil mi? Gerçek olsun bak. Bakıyorum. Vallahi cidden gerçek. Cidden gerçek. Elmas bir. Aa vallahi yok artık. Bir de dışarıda çok yağmur yağıyor. Nasıl oldu? Görmedim ki oğlum. Yok artık. 12 tane elmas topladık şu ana kadar. Vay vay vay. Çok toplamışız. Şöyle şuraları kapatak yani. Arkadaşlar çok güzel yani. Üf, çok sevdim. Bir de arkadan gene çıkıyormuş. Yok artık. Arkadan bir de gene çıkıyormuş. Üf. Gene elmas çıkıyormuş. Yok artık. Yani çıldırıyorlar da yani siz ne diyor?
Zengin olmaya başlıyoruz. Şöyle bir de kendimize bir tane meşale yapalım demedim. Meşale yapalım. Tamam. Şöyle 30 tane meşalemiz oldu. Oğlum gel lan kömür. Çok güzel oldu arkadaşlar bu bizim için. Kır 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 kır. Hadi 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 kır oğlum. Gene çıksın elmas, gene çıksın. Çok sevinelim. Oğlum buraya demedim ya, şuraya diyorum. Kır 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 kır. Kıralım kıralım. Kıralım kıralım. Dur, tak koy buraya da. Çok güzel. Çok sevindim arkadaşlar. Bir tane elması bulduk. Buraya da bir tane meşale koyalım. Şöyle bu arada yukarılara bakmadık hiç. Elmas belki olabilir ama bir şey olmaz. Giderken belki bakabiliriz. Dur, şuraya da bir tane kızıl taş koyalım. Geliyorum arkadaşlar, su içip geliyorum. Arkadaşlar şimdi geldim. Bugün su katili olduk. 3 oldu 3. Oğlum bir çıkmadı. O ne, o ne, o ne? Ne bu? Mavi gibi bir şey. Ha. Elmas zannettim. Diyecektim şansa bakın be. Gene elmas gene. Şöyle kırmaya devam edelim. Bakalım. Gel hadi gel. Arkadaşlar ben hemen yukarı çıkıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi geldim. Eve de girdim. Hızlı bir şekilde. Zombileri yakalanmadan. Akşam olmuş bile. Çok güzel. Şimdi bu evimizi tamir edelim. Bakalım çürümüş. Ev çürümüş. Şuraya kır. Tamam. Şuraya bundan koyalım. Gelelim şuraya bakalım. Aa bak, bir tane elinde kılıç olan bir tane zombi var. Birazdan hepinizi kesmeye geleceğim oğlum, siz bittiniz.
Bak. Ayıp oluyor, ayıp. Gelmeyin lan. Gelmeyin oğlum. Aha. Ama kılıç da çıktı. Bir tane ben az önce şey gördüm. Arkadaşlar ezan okunuyor. Şöyle bir çürük etleri atalım. Kılıcımızı böyle birleştirelim. Dolsun canı. Şöyle hızlı bir şekilde etrafını sardım böyle yani. Yaptım böyle. Dur şöyle yapalım. Şimdi nasıl yapsak? Şuradan şöyle yapalım. Şunu böyle. Şu da şöyle. Ve şöyle buradan da iki tane alalım. Şunu kır. Yukarı çıkalım. Aa, direkt ben içeride varmış bir tane. Tamam, güzel oldu. Koyalım buraya bir tane. Şuraya da bir tane. Aa, bu arada elmas kazmamız da kırılıyor. Şuraya da bir tane bundan koyalım. Şöyle de tamam. Şöyle ve şöyle ve şöyle yapalım. Tamam. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle tamam. 1 2 2 tane lazım şimdi bize. Şuraya güzel. Şöyle koyalım şunu da. Ay, zombiler kapıyı kırmış. Allah cezanızı versin zombiler. Şöyle de böyle koyalım. Tamam. Şimdi kaç tane kapı lazım? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kapı lazım. Tamam. Gidelim tam da 5 tane kapı alalım. Şöyle koş koş koş. Ya da arkadaşlar burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldim. Arkadaşlar eğer like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenirseniz yeni yeni videosu gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.